Herkese merhaba, Eyüp Yıldız YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sadece transfer konuşacağız. Transferle ilgili sorularınız artmaya başladı. Çok fazla soru geliyor. Doğal, çünkü devre arası yaklaşıyor ve Galatasaray'ın e, eksik pozisyonları var. Buralara hamle bekliyoruz. En az üç transfer yapılmasını ben kendi adıma bekliyorum. Fakat Galatasaray'ın göndereceği oyuncularla beraber bu transfer sayısı yukarılara doğru da çıkabilir. Yani Galatasaray iki üç futbolcu gönderip ekstradan iki üç futbolcu transferi, yani beş altı transferle de devre arasını geçebilir. O, tabii bunları konuşalım istiyorum. Sorularınızı da toplu bir şekilde bu videoda cevaplandırmak istiyorum. Pozisyon pozisyon gidelim. Kaleyle başlayalım. Galatasaray'ın İrfan Can Eğribayat'ı istediğini zaten sezon başında söylemiştik. Olmadı. Şimdi devre arasında tekrardan konuşulacak ama Göztepe e, küme düşmeme mücadelesi veriyor. Bırakır mı? Çok zor bir ihtimal görüyorum ama burada ilginç bir duyum var. Sinan Bolat'ın Galatasaray'ın gündeminde olduğu söyleniyor. Sinan Bolat hamlesi gelir mi? Gelebilir. Galatasaray, İsmail Çipe, Fatih Öztürk bu güvensizlik yerinde en azından tecrübesi olan Sinan Bolat'ı Muslera'nın arkasına e, koyabilir. Yarım sezon veya bir buçuk sezonluk bir kontratla Sinan Bolat hamlesini yapabilir. Geçelim altı numara pozisyonuna. Çünkü üç üç bölgeye transferi ben bekliyorum. Kaleci, altı numara ve on numara veya sekiz on numara diyelim. altı numarada da Asun Çağ'ın takımdan gönderilmek istendiğini ilk ben söylemiştim sizlere. Kendisi Malatya maç kadrosuna da alınmadı arkadaşlar. Asun Çağ yetersiz. Normal şartlarda döviz kuru çok yükselmeden önce Galatasaray Elneny ile ciddi anlamda yol kat etmişti. Fakat Elneny bonuslarla beraber iki milyon euronun üzerinde bir para istiyor ve yükselen döviz kuruyla beraber Galatasaray bu paralara çıkmak istemeyebilir. Bu yönde duyumlar var. Daha genç, daha potansiyelli, gerekirse biraz da bonservis ödeyerek bir transfer yapabilir. Mesela burada artık Patrick Berg ismi ki sizler çok soruyordunuz, gündeme gelebilir. Bodo Glimt takımında oynuyor. iki bin yirmi iki yılında, yani sezon sonunda sözleşmesi bitiyor. Galatasaray devre arasında oyuncunun kulübüne iki buçuk milyon euro, üç milyon euro civarı bir bonservis, belki daha düşüğe de mal olur. Oyuncuya da yedi yüz sekiz yüz bin euro civarı bir yıllık ücret vererek bu transferi gerçekleştirebilir. Neden mantıklı? Şöyle, hem genç bir futbolcu, yirmi dört yaşında, Elneny ile karşılaştırdığımızda daha genç bir isim, hem de yıllık ücreti çok düşük. Siz üç yıl içerisinde Elneny'ye vereceğiniz paranın çok daha düşüğüne, toplama, topladığımızda alacağı ücretleri çok daha uygun bir fiyatta daha genç bir futbolcuyu kadronuza katmış olacaksınız. Dieng de yine opsiyonlardan biri, başka isimler de var. Orada birazcık planlar değişti diye düşünüyorum dövizden kaynaklı.
Patrick Berg de artık Galatasaray'ın gündeminde diye e, söyleyebiliriz. Ve Gedson Fernandes. Bu çocuk zaten Galatasaray'ı yaşıyor. Sürekli Galatasaray'ı takip ediyor. Teknik ekiple sağlam bir diyalog içerisinde. Galatasaray'ın Avrupa Ligi'nde gruptan çıkması avantaj. Gedson Fernandes'i Benfica'da vitrine koymak isteyebilir o noktada. Artı e, Gedson'un Galatasaray noktasında bir direndiğini biliyoruz ve sözleşme yenilemiyor. Ben Gedson Fernandes hamlesi de bekliyorum. Koşullar nasıl olur? Zorunlu satın alma opsiyonuyla bir bedel, Galatasaray'a uygun bir bedel e, belirlenir. Zorunlu satın alma opsiyonuyla devre arasında Galatasaray Gedson Fernandes'i kiralamak isteyecektir. Gedson da bastırırsa ben bunun gerçekleşme ihtimali çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Sağ bek, sol bek. Sağ bekte Yedlin bir iyi bir kötü. Fenerbahçe maçında kötüydü. Marsilya maçında iyiydi ama M L S'ten takip edenler var. Hoca onun sonuç itibariyle yabancı lisansı var ve orada bir kontenjan işgal ediyor. Onu gönderip Bünyamin Balcı, Antalya Spor'da oynayan Bünyamin Balcı hamlesini Galatasaray yapmak istiyor. Bursa'da kadro dışı kalan İsmail Çokçalış da gündemde ama birinci opsiyon olarak ben Bünyamin Balcı'yı görüyorum. Eğer Galatasaray bakın e, Yedlin'i gönderip Bünyamin Balcı'yı alırsa bir tane daha savunmaya hamle yapacak ki büyük ihtimal sol tarafa, sol bek pozisyonunda olacak ki o noktada hani sizin de çok sorduğunuz, çok istediğiniz George Bello olabilir. Patrick Van Aanholt'un rotasyonla Galatasaray Aralık ayında sözleşmesi boşa çıkacak olan George Bello hamlesini yapabilir. Bunu da yine eklemiş olalım. Ama burada kritik isim kesinlikle ve kesinlikle Yedlin. Ee, Omar El Abdülhey'in lisansı sezon sonu çıkacak. Eğer doktorlar onay verirse. Omar ben oynayabilirim diyor ama Fatih Hoca temkinli, ona e, lisans sezon sonu çıkacaksa çıkacak. Devre arasında ben Omar'ın lisansının çıkmasını beklemiyorum. Yedlin'i gönderip Bünyamin Balcı'yı alıp sol tarafa George Bello hamlesi yapılması gibi bir plan var. Böyle bir e, açıkçası bilginin bana geldiğini belirtmek isterim. Ve e, tabii Gedson Fernandes'i de konuştuk. Sağ bek, sol beki konuştuk. Kanatları konuşalım. Galatasaray'a kanatta aslında bir e, nicelik var. Yani saymaya başladığınızda Babel var, Emre Kılınç var, Feghouli var, Kerem Aktürkoğlu var, Barış Alper Yılmaz var, Oğulcan Çağlayan var. Hoca Oğulcan'ı e, Malatya kadrosuna almamış. Eğer sakatlığı yoksa e, ve buna rağmen almadıysa bence hata yapıyor Fatih Hoca Oğulcan Çağlayan'a. Oğulcan Çağlayan e, sağ bekte oynayabilecek bir futbolcu. Belki de deneseniz Yedlin'i gönderip Oğulcan'ı sağ bek koyup ligin ikinci yarısında en azından Oğulcan'la idare edebilirsiniz. Ama Sonuç itibariyle hoca kadroya almamış. Galatasaray'ın şimdi kanatlarında bir rotasyon var. Ama Babel ve Feghouli'yi gönderip hoca çok beğendiği Dennis Man'ı takım kadrosuna katmak istiyor. Parma takımında İtalya Serie B'de iyi istatistikler yapıyor. Rumen bir futbolcu. Becali açıklamıştı. Fatih Hoca da onayladı. Kolay bir transfer olmayacak ama. En az altı milyon euroluk bir bonservisi var. Ola Solbakken ismi yine aynı şekilde Galatasaray'ın gündeminde. Onunla da ilgili de ciddi girişimler var. Galatasaray bu iki oyuncudan birini kadrosuna katmak istiyor. Fatih Hoca birinci tercih bu arada Dennis Man. Bana çok soruluyor. Eyüp abi Dennis Man'i mi tercih edersin, Solbakken'i mi? Benim tercihim önemli değil. İkisi de çok yetenekli ama Fatih Hoca'nın Dennis Man'i birinci planda tuttuğunu, birinci opsiyon olarak gördüğünü kendi adıma söyleyeyim. Yani en azından bana gelen bilgi bu. Hoca Dennis Man transferini istiyor. Fakat şifre Babel ve Feghouli'den kurtulmak. Onların totalde sekiz milyon euroluk bir Galatasaray'a yükümlülüğü var. Devre arası bittiğinde dört milyon euroluk kısmını ödediğinizi farz, varsayın. Yani iki lira Feghouli'ye, iki milyon euro Feghouli'ye, iki milyon euro Babel'e verdiniz. Devre arası yani yarı ücretlerini aldılar. İkinci yarıda siz Babel ve Feghouli'nin dört milyon euroluk, yaklaşık dört milyon euroluk alacağından kurtulduğunuzda UEFA gelirleriyle beraber Solbakken de olabilir, Dennis Man de olabilir. Hoca uygun şartlarda hangisi oluyorsa Galatasaray'ın kadrosuna katmak istiyor. Ama şifre Babel, Feghouli gönder. Onlardan kurtul. Bu olacak mı? Babel'e Çin'den teklif var. Feghouli'ye şimdilik teklif yok. Ama iyi de oynamaya başladı. Bekleyip göreceğiz. Babel'i Çin'e okutursan ücretinden kurtulur. Hatta bir üç beş yani mesela bir milyon euro da belki de bonservis kazanabilirsen çok zor ama e, işte o zaman sağ açık, sol açık o iki kanadı da oynayabilen bir kanat oyuncusu Galatasaray kadrosuna katabilir. Santrafor'la ilgili biliyorsunuz Burak Yılmaz bilgisini vermiştim sizlere. Burak'la ilgili gelişmeyi sizlere aktarmıştım. Devre arasında Lille kulübüyle görüşülecek. Burak Yılmaz için teklif yapılacak. Çünkü Galatasaray ligin ikinci yarısında Afrik, Afrika Kupası'ndan kaynaklı e, Diagne ve Mustafa Muhammed'i ilk üç maçta kullanamıyor. Oraya yabancı santrafor da satmadan mümkün değil ki satış da olabilir. Galatasaray devre arasında satış yapabilir. Bunu da belirteyim. Diagne'ye teklif gelirse gider. Mustafa Muhammed'e Galatasaray'ın beklentisini karşılayan bir teklif gelirse gider. Ama satış olmazsa Burak Yılmaz hamlesini e, hoca hem tecrübesi nedeniyle X faktör olarak da görebiliriz Burak Yılmaz'ı. Tecrübesi nedeniyle hem de yerli oyuncu olması nedeniyle istiyor. Galatasaray'ın o üç maçta santraforsuz kalmaması adına Lille'le anlaşılırsa ki Lille'deki bu sezonki performansı biraz inişli çıkışlı, Burak Yılmaz hamlesi gelebilir.
Bakambu konuşuluyor, başka oyuncular konuşuluyor. Yabancı bir santrafor için durum çok net arkadaşlar. Ee, satış olmadan yabancı santrafor beklemiyorum. Cagney'i satarsın veya Mustafa Muhammed'i satarsın. O zaman yabancı santrafor olur. Fakat şu görüntüde satış yapmadan yabancı santrafor beklemiyorum. Ama Burak Yılmaz hamlesini bekliyorum. Kulübü ikna edilirse, Burak Yılmaz da Galatasaray'da oynamak isterse Galatasaray devre arasında onu kadrosuna katmak için harekete geçecek. Bunu da çok sağlam bir kaynaktan, bu bilgiyi çok sağlam, çok güvendiğim bir insandan aldığımı belirtmek isterim. Evet, kısaca kaleden başladık, santrafora doğru bütün pozisyonları konuştuk, planları konuştuk. Bir kısmı zaten medyada çıkmıştı. Bir kısmını ilk kez benden duydunuz. Galatasaray'ın devre arasındaki planlarını sizlere geniş geniş, detaylı detaylı anlattım. En az üç transfer, satışlara göre de altı yedi transfer Galatasaray yapabilir. Umarım doğru hamleler yapılır ve uygun şartlarda yapılır. Çünkü dolar ve Euro'daki yükseliş kulüpleri de ciddi anlamda ekonomik olarak tehdit ediyor. Buna da dikkat etmek lazım. Bu yüzden mesela Elneny transferi krize girmiş gibi gözüküyor. Bunları da gözeterek Galatasaray hamlelerini yapacak. Anlattıklarımla ilgili düşüncelerinizi, yorumlarınızı, eleştirilerinizi videonun altında paylaşırsanız ben de okuyup cevaplandırmaya çalışacağım. Yine bana destek olmak için yayını beğenirseniz, like yaparsanız çok çok mutlu olurum arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.